Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sipariş üzeri almış olduğum yeni doğan için öreceğim bir bebek yeleğin modelini anlatımını yapacağım sizlere. Bu model videomda, yani kanalımda video olarak yoktu. Hem kanalımda bulunsun istedim, hem de böyle bir model arayanlar için fayda sağlayabilmek adına paylaşıyorum. Şu anda bebe yünü kullanıyorum. 3-3,5 numara ile örebileceğiniz orta kalınlıkta bir ip ve şişim 3 numara misina şiş kullanmamız gerekiyor bu modelde. Şimdi şöyle, ben sipariş üzeri öreceğim şimdi bu modeli. Sipariş üzeri ördüğüm için etiketleri evimde bulundurmuyorum, atıyorum. O yüzden bir ip markası ve renk numarası konusunda yardımcı olamıyorum. O tarz sorular çok geliyor bana. Sadece şunu söyleyebilirim. Genelde bütün bebe yünleri orta kalınlıkta 3 numarayla 3,5 numarayla örülecek kalınlıkta iplerdir. 48 ilmek başladım yeni doğan için. Biraz bebek tombulsa 50 ilmekte de başlayabilirsiniz. Şimdi ben video içeriğinde beden ortaya çıksın, aylara ve yaşlara göre ilmek numaralarını size vereceğim. Şu anda model oluşmadığı için kabataslak bir ilmek sayısı verip sizleri yanıltmak istemiyorum. Çünkü herkes örgüde emek veriyor. Verilen emek ziyan olmasın. Örgümüzün tamamı haroşa örgüden oluşuyor. Ben haroşa örgüyü arkadan alarak, yani düz örgüyle örüyorum. 48 ilmeğimin hepsini düz örgüyle örerek ilerleyeceğim. Şayet kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Lütfen beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz sevinirim. Şimdi sıranın sonuna kadar gidelim lütfen. Aynı sıranın sonundayız. Sıranın sonunda birlikte yapalım istedim. Ben son ilmekleri örmüyorum. İpimi öne aldım, şişimi örmeden aktardım. Dönüyorum. Yine burada da düz örgü öreceğim bütün ilmeklerimi. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Özgül'ün Örgü Evi adresinden. Yine YouTube kanalımla aynı isimde. Şimdi sıranın sonuna kadar düz örgüyle ilerleyelim lütfen. Tamamını bitirelim. Sıra sonunda sizlerle buluşalım. Aynı sıranın sonundayız. Bu sıranın sonunda beraber yapalım. Daha anlaşılır olsun. Tekrar örmüyorum, son ilmeğimi aktardım.
Şimdi şöyle göstermiş olalım. İlk sırada örgünün ön yüzünde de ilk diş haroşa sıramızı oluşturduk. Örgünün diğer yüzünde de haroşa sıramızı oluşturmuş olduk. Şimdi bunu biz şöyle bir bilgi vereyim hanımlar. İleride hani vereceğim yine video içerisinde. Kaç yaş için örüyorsanız burada başladığınız ilmek sayısının yarısı kadar haroşa sırası öreceğiz. Ben 48 ilmekle başladım. 24 diş haroşa sırası oluşturacağım. Şimdi ilk sırasını beraber yaptık. Bir diş haroşa sırasını. Üzerine bir 23 diş daha haroşa sırası öreceğiz. Dediğim gibi kaç ilmekle başlıyorsanız onun yarısı kadar haroşa oluşturacağız. Şimdi ben haroşa sıralarımı tamamlayayım. Dönüşte sizlerle örgümüze devam edelim. Evet, 24 diş haroşadan oluşan sıramızı bitirdik. Şimdi burada sağdan ve soldan ilmekler atacağız sevgili hanımlar. Ben şimdi burada size ilmek sayısı ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi 52, 54, 56 ilmek, 52, 53, 54, 55, 56 daha doğrusu o şekilde de gidebiliriz ama çift atarsanız daha iyi olur. 52, 54, 56 ilmek 6 ayla 9 aylık arası için yeterli olur. 56, 58 ilmek de 1 yaş için uygun olur. O şekilde bilgi verebilirim size. Şimdi attığınız ilmek sayısının yarısı kadar haroşa sırası öreceksiniz. Onu da belirteyim. Şimdi ben kaç diş haroşa örmüştüm? 24. Kaç diş haroşa ördüyseniz burada da o kadar da sağına ve soluna ilmek eklemesi yapacaksınız. Şimdi ilmeklerimizi atalım. 24 ilmek atacağım. Çünkü 24 diş haroşa yaptık. Şöyle yapıyoruz onu da. Artırmaları 1, 2, bildiğiniz farklı bir teknik varsa siz öyle atın lütfen. 3, 4, 5, 6, 7, dikişsiz bir yelek olacak bu. 8, 9, 10, 11. Eğer iri bir bebekse 60'a kadar da atabilirsiniz bir yaş için söyleyeyim. 12, 13. Şimdi ben bunu 24'e kadar tamamlayacağım. İlmek sayımız tamam. Şimdi ilk ilmek olduğu için burayı öreceğim. Burada da haroşa sırası oluşturacağız. Hemen arkadan düz örgüyle devam ediyorum. Siz de attığınız ilmek sayısını Tamamını, hepsini örgünün arkasından alarak düz örgüyle tamamlayınız lütfen. Attığım ilmek sayısından çok az kaldı. Hemen buranın birleştirme şeklini de göstereyim. Bitirdim bakın. Gövdedeki yere geçtim. Şimdi burada da yine haroşa örgümle devam edeceğim. Düz örgü örerek. Aradaki tüm ilmeklerin hepsini sıra sonuna kadar düz örerek bu sırayı bitireceğim. Aynı sıranın sonundayız. Yani bedeni bitirmek üzereyiz. Şimdi şurada ne kadar ilmek attıysam aynı eşitlikte burada da atacağım. Yani 24 ilmek benimle aynı ölçüde örenler o şekilde atacaklar. Sizin ilmek sayınızı video içerisinde belirttim. Değilse siz de o kadar artırmanızı yaparak ilerleyin lütfen. Artırma işlemimizi bitirdik. Şimdi yine ilk ilmek örülecek, ilk sıra olduğu için. İlk ilmeğimi ördüm. Sonrasında devam eden ilmekleri düz örerek bu sıramı da o şekilde bitireceğim. Birkaç ilmek örelim, sonda 4-5 ilmek kalana kadar yine bu şuradaki bağlantıyı göstereceğim size. Evet, bitirişinde de biraz önce yaptığımız gibi yine hemen gövdedeki ilmeğe geçiyorum. Şimdi burada da bütün ilmeklerim, şu arada gövdedeki ilmek ve artırdığımız bu 24 ilmek de dahil hepsini sıra sonuna kadar düz örgüyle örüp sıranın sonunda buluşalım. Evet, sıranın bitiminde böyle bir görüntü oluşacak. Şimdi ben burada hepimiz de dahil tabii ki. Şurada 24 tane ilmek arttırdık ya, siz kaç tane ilmek arttırdıysanız onun sayısının sonunda 3 tane ilmek, sonunda 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Düz örgüyle. Hangi ölçüyle örmüş olursanız olun 3 ilmek sabit. Şimdi kol altında buralarda ajurlar oluşturacağımız için bu 3 ilmek hepimiz için aynı. İlk ilmeğimi aldım. Örüyorum.
Şimdi sayı verecek olsam da hepimiz için farklı olacağı için ortak söyleyeceğim şey, sonda 3 ilmek kalana kadar ilerleyeceğiz. Evet, 3 tane ilmeğim var burada. Şurası gövdenin bakın. Ya da şöyle söyleyeyim, kaç ilmek arttırdınız? Diyelim ki burada 26 diş haroşa ördünüz. Burada da 26 arttırdınız. 26'dan 3 çıktı, 23. 23 tane ilmeği öreceksiniz. Öyle hani şey yapayım size. Şimdi burada bir tane doluyoruz. İlk ajurumuzu oluşturacağız. 3 tane ilmek örüyorum ve ikinci ajurumu yapıyorum. Yani 3 ilmeğin öncesinde ve sonrasında birer tane ajur yapacağız. Geri kalan buradaki gövdede kalan bütün ilmekleri ta ki ikinci artırmamızın başlangıcına kadar olan yere kadar düz örüyorum. Evet, şu anda sadece artırdığımız 24 ilmek burada var. Şimdi 3 ilmeğin öncesindeki ilk ajurum, 3 tane ilmeği ördüm. Bu da ikinci, üçüncü ilmeğin bitişindeki ajurum. Sıranın sonuna kadar düz örgüyle ilerliyorum. Şimdi bu sırada doladığımız ilmekler de dahil hepsini düz öreceğiz. Artık örgünün bu yüzünde artırma yapmıyoruz. Bütün ilmeklerin hepsini düz örerek ilerleyelim ve diğer tarafta tekrar sizlerle buluşalım. Şimdi tekrar bir artış yapma yerine kadar geldik. Bakın ilk ajurlarımız burada belli. Şimdi bu sırada ilk ajurumuza kadar, yani şurada oluşturduğumuz yere kadar öreceğiz. Sonrasında bir ajur daha yapacağız. Şimdi mesela siz ilk 3, ben burayı 24 ilmek artırmıştım değil mi? 24 ilmek, sonda 3 ilmek kalana kadar önce ne yapmıştım? 21 ilmeği ördüm. Şimdi şurada ajur yaptığım için burada şu anda 22 ilmeğim var. 22 ilmek öreceğim. Siz de ilk başlarda böyle sayarsanız belki ajurlarınızı daha rahat takip edersiniz. 1-2 sıra ama. Ondan sonra ajurlar netleşeceği için saymadan çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi ajura gelmemize yakın bir yerde göstermek istedim. Bakın şimdi şu ajur olan kısım, bakın onu da örüyorum. Hemen onun üzerinde bakın tekrar bir ajur çalışması daha yapıyorum. Bu ikinci çalışmamız. Ortada 3 tane ilmeğim var. Şimdi burada bir ilmek artıracağım. Neden? Şurada ilk yaptığımız ajur bizim gövdemizde kalması gereken ajur. Onu söyleyeyim yani. Şu artırdığımız ajurlar bizim şu gövdede kalacak ajurlar. Sevgili hanımlar. O yüzden şimdi iki artırma yapıyoruz. Birisi bu tarafta kalıyor.
3 ilmekten sonraki yaptığımız ajurlarda gövdede kalacak olan ajurlar. Burada şuradaki gövdenin bitimine kadar olan yere kadar ilerleyelim. Bu gövdenin hepsinin olduğu ilmek, bakın bu ajurlu ilmeği de tekrar gövdeye kattım. Gördüğünüz gibi 3 ilmekten önceki ilk ajurum, 3 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir ajur yapıyorum. Geri kalan bütün ilmeklerimi de düz örüyorum. Şimdi şurada da belirttiğim gibi 3 ilmekten sonrasında yaptığımız ajur ve 3 ilmekten öncesindeki yaptığımız ajur, gövdeye kattığımız ajur. Yani bu kısımda 2 ilmek artırarak ilerlemiş oluyoruz. Şimdi sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. Sıranın sonunda da dönüşte bütün ilmeklerimi, doladığım ilmekler de dahil hepsini düz örerek bitireceğim. Evet, şimdi bundan sonra artık ajurlarımızı yaparak örmeyi, ilerlemeye devam edeceğiz. Gördünüz mü? 2 ajur burada var. 2 tane ajuru da burada oluşturduk. Şimdi bu ajurlarla ilgili net bir sayı veremiyorum. Dediğim gibi ben de sizlerle birlikte öreceğim için bir müddet ilerleyelim. Sonrasında sayıyı netleştiririz sizlerle beraber. Evet, şimdi ben şu ajur sayısını size şu şekilde belirteyim. Ben 16 tane ajur oluşturana kadar ördüm bu kısmı. Şimdi burasını yeleğimizin üst tarafı olarak tuttuğumuzda şuradaki dikdörtgen parçalar omuzlar olacak. Şu şekilde. Tabii henüz bitmedi daha yeleğimiz. Böyle göründüğünde şuradaki omuz parçalarını sonradan dikeceğiz. Tek dikiş yeri sadece omuzlarda olacak. Şimdi biz aşağı doğru sağdan ve soldan kesme işlemi yapacağız ilmeklerimize. Kaç tane ilmek keseceğiz? 15 tane. Hemen ilk ilmeği örüp, ben bir örüp sonrasında kesiyorum. Şöyle bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Şu 1, 2, şu şekilde 3 örüyorum ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. 4. Toplamda 15 tane ilmek keseceğiz bu şekilde. 5. Sizin bildiğiniz farklı bir teknik varsa o şekilde de kesebilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi ben 6.yı keseceğim. Az önce belirttiğim gibi ilmeklerimizde 15 tane uygulayana kadar kesme işlemini devam edeceğiz.
15 ilmeğimizi kestik. Bakın esnek olsun, çok sıkı kesmeyin ki görüntü çirkin olmasın. Şimdi devam ediyoruz. Nasıl devam ediyoruz? Şu ana kadar ne yaptıysak yine aynısını yapacağız. Öreceğiz. Buradaki ajurlarımızı yapmaya yine devam edeceğiz. Tabii şu karşı taraftaki ajurları da yine yapmaya devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna kadar ördük. Şurada yaptığımız gibi 15 tane ilmek de yaptığımız kesme işlemini yine burada da uyguluyoruz karşılıklı olarak. İlk ilmeğimi ördüm, içinden geçirdim. 1. Keserken çok sıkmayın lütfen, esnek olsun. 2, 3, 4, 5. Şimdi bunu yine 15 olana kadar tamamlayalım. 15 tane ilmek de burada kestik. Yine şurada artık şişimizde kalan bütün ilmekleri düz örgüyle sonuna kadar öreceğiz. Arada doladığımız ajurlu ilmeklerimiz de dahil. Evet, şuraya kadar olan kısımlar bizim bakın kesme işlemi uyguladığımız. Şöyle şişlerle göstereyim. Böyle kapattığınızda gördünüz mü? Şurada biraz boyundan aşağı doğru olan kısım yeleğimizin ön kısmında oluşturacak kısım. Şimdi geri kalan şişlerimizle yine aşağılarda yaptığımız gibi devam ediyoruz. Burada ajurlarımızı yapmaya, uygulamaya devam edeceğiz. Ne kadar olacak? Şu an için dediğim gibi şuradaki sayıyı da veremedim. 16 tane olanı biliyorsunuz. Ben de sizinle ördüğüm için biraz göz kararı öreyim ben. Netleşsin. Size kesin bir sayıyı da o şekilde söyleyeyim. Ben de örmeye devam edeyim. Siz de örün. Bakalım sonrasındaki kesin sayıda ne kadar örmemiz gerektiğini söylemek için beraber sizlerle buluşalım. Şimdi en son bıraktığımız yer 16 ajurdu şurada. Sonrasında devam ettik. 27'ye tamamladım ben. O şekilde söyleyeyim sevgili hanımlar size. 27 haroşa oluşana kadar örmeye devam ettim. Şimdi beraber ilik açacağız sizlerle. Şöyle bir kapatalım. Bir de o şekilde görün yeleğimizin modelini.
Toparladım ilmeklerimi şimdi ben. 27 tane haroşadan sonra ilik açmaya başlıyoruz. Ha, pardon, şimdi şunu söylemeyi unuttum. Şimdi bu 16 omuz kesintisi vardı ya sevgili hanımlar. Bu 1,5 yaşa kadar yeterli olacak. Şimdi onun üzerindeki şimdi ilmek sayısını soranlar olacak. Örmediğim için kesin de bir sayı veremiyorum. Şöyle katladığınızda sizin için ördüğünüz örgünüzde bakın şöyle katladığınızda şu ense için kafanın arka kısmını oluşturan ense aralığındaki boşluk örgünüzde işte büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlarsınız. Ona göre şuradaki mesafeyi elinizdeki örgü büyüklüğünce bunun kararını artık siz vereceksiniz. İlk 3 ilmeğimi örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane doladım. İlk 3 ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. 2 ilmeği beraber örüyoruz. Şimdi iliklerimin arasını ben 2 tane ilik açacağım için 10 adetten sonra yapacağım. 8 de olabilir. Ya da şu kısmın uzunluğuna göre şöyle katladığınızda buradaki mesafenin uzunluğuna göre burasının ayarını yapmak da size kalmış. Yaş büyüdükçe haliyle buradaki uzunluk da değişecektir. Ne kadar sıklıkta istiyorsanız bu aralığı siz ona göre ayarlayın. Ben hani göz kararı olarak ayarlıyorum şimdi. Doladım, 2 ilmeği birlikte ördük şimdi. 10 tane ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi şöyle bakalım dönüşteki yere ne kadar mesafe yeterli. 8, 9 ve 10. Yani 10 yeterli olacaktır benim için. Doladım tekrar. 2 tane ilmeğimi ördüm. İkinci iliğimi de açmış bulunuyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar gidiyorum. Yani şu ana kadar ne yaptıysam örgümde aynısını burada da tekrarlayacağım. Yine buraya ajurumu koyacağım. Tekrar. Diğer tarafta da yine aynısını yapacağım. Bunun üzerine dönüşte şu ilik açtığımız yere kadar gelelim. İlik açtığımız yerin örgüsünü de size göstereyim. İlik açtığımız yere kadar geldim. Onu da aynı tıpkı ajurlarda ördüğümüz gibi doladığımız ilmeği düz örüyoruz. Bakın küçük bir ilik yeri oluştu. Aradaki 10 tane ilmeği öreceğim.
Ve böylelikle bu sırada 28 tane ajuru örmüş olduk. Sıramızı 28'e tamamlamış olduk. Son 3 ilmek. Bitmesine de çok az kaldı yeleğimizin. Şimdi şöyle ilik yerlerini de göstereyim açtıktan sonra. Bakın 1 ve 2. Şimdi bunu biz 30'a tamamlayacağız. Yani şu anda 28 oldu ajuru sıramız. 30'a tamamlayacağız. 30 tane ajuru tamamladıktan sonra artık yeleğimizi keseceğiz. Kesme işlemlerini şurada gösterdim ama yine de son kesme işleminden birkaç ilmek göstereceğim. 30'a tamamladıktan sonra tekrar örgümüze devam edelim. Ajurlarımızın sayısı tamamdır. En son bitmeden önceki halini şöyle katladığımızda göstereyim. Bakın şu kısım üst üste gelecek. Düğmeyi de ona hizalı olan yerlere dikeceksiniz. Şimdi keselim artık bakalım yeleğimizin ilmeklerini kapatalım. Örgümüzü bitirelim. Sonrasında iki omuzda küçük yerler var. Oraların dikişini de göstereceğim size. Şimdi video içeriğinde de bahsetmiştim. Ben örüyorum ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar ördüm. Bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Lütfen çok kasarak böyle sıkı kesmeyin ki gevşek olsun. Alt tarafı çok büzdürür bu kez de toplar. Hem çirkin durur hem de kasacağı için kullanışı biraz zor olabilir. Evet. Bu şekilde kesiyoruz, bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Omuz dikişi için sizlerle tekrar buluşuyoruz. Evet, bitti. Şimdi dikişini yapıyoruz. Şöyle ilk önce şuradan görüntüsüne bir bakın. Gördüğünüz gibi katladığımızda şuralar omuz, burası aşağısı. Çeviriyorum. Hemen ilk yere dikiyoruz. Bu şekilde. Eğer şey istiyorsanız sevgili hanımlar, tığla da yapmak isteyen olursa tığlayabilirsiniz de. Şimdi karşılıklı alalım ilmeklerden. İlk önce bir sabitleyelim şuraya ipimizi. Düğme attık. Tekrar aynı yerden geçireyim. Bir sıkıntı yaşamayalım dikerken. Hemen omuzdaki ilk yerden başlıyorum.
Buradan da geçirdik iğnemizi. Karşılıklı bir oradan bir buradan alacağız. Dikişi de oldukça kolay. İsteyen dediğim gibi tığlayabilir de. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde dikiniz lütfen. Çok cici oldu. Farklı renklerden de siparişim var şimdi bundan 4-5 tane. Diğer ipler koyu renkti, lacivert renkteydi. Bu en videoda hani açık renk olduğu için daha anlaşılır olur diye bu renkten gösterdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğenilerle, yorumlarla desteklerseniz çok sevinirim. Ben bir tanesini bitirdim. Kaldı 4 tane yelek. Ben bu modelden bir 4 tane daha örmeye devam edeceğim. Umarım böyle kolay, basit örgü arayanlar için faydalı bir video olmuştur. Ben burada yeni örgüye başlayanları da düşünerek hani yoktu da zaten bu model kanalımda. Olsun istedim. Diktikten sonraki düzde görüntüsü de bu olacak. Şimdi sonuna kadar devam edelim dikişe. Yeleğimiz bitti. Çok cici oldu ya Rabbi. Çok tatlı oldu. <laughs> Bakın. Şimdi birkaç model düğme getirdiler bana. Buna en uygun olanını bulup dikmeye çalışacağız. Şöyle biraz büyük bir tanesi. Diğeri ondan biraz daha küçük olan. Bakalım hangisi daha uyumlu olursa onu dikeceğim. Yani düğmenin de dikildikten sonraki halini de görmüş olursunuz böylelikle. Üstüne koyduk. Ama evet. Şu ana kadar beni izleyip takip edenlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda, projede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.